He is the best young rider of the third of July Grand Prix Germanica.
Bugün iki gün devam eden, şehrimizde ilkini gerçekleştirdiğimiz Uluslararası Edebiyat Yolu Bisiklet Turnuvası'nın sonuna geldik. Hem sevgili gençlerimize bisiklet dağıtımı hem de ödül törenimizi gerçekleştiriyor olacağız. Değerli hemşehrilerim, bu şehrimiz kadim bir şehir. Bu şehrimizin değeri var. Bu şehrimizin birçok alanda marka değeri var. Şiir ve edebiyatın başkenti olan bu şehrimizi sadece ulusal düzeyde değil, uluslararası düzeyde de tanıtımını gerçekleştirmek için çok ciddi bir çalışma yaparak UNESCO yolculuğumuzu devam ettiriyoruz. Bu bize ne sağlayacak? Şiir ve edebiyatın başkenti olan Kahramanmaraş'ımızın uluslararası arenada da tescil edilmesi, Maraş'ın her alanda marka olduğunu bir kez daha tescillemiş olacağız. İki gün devam eden bu turnuva bizim hakikaten ne kadar güzel adım attığımızı, ne kadar iyi düşündüğümüzü gösteriyor. Gelecek adına da bize cesaret veriyor. İlkini gerçekleştirdiğimiz, hakikaten ileriye dönük marka değerini artırarak devam edeceğimiz bu yarışmaya yirmi ülkeden iki yüzün üzerinde sporcu katıldı. Burada hem edebiyat yolunda hem de Türkoğlu istikameti Yeşilyöre civarında çok güzel parkurlarda yarışmalar oldu.
Birinci uluslararası bisiklet yarışmamız hayırlı olsun, hayırlara vesile olsun. Her şeyin ilki çok önemlidir. Bugün burada çok önemli bir gün yaşıyoruz. Bu yarışmada emeği geçenlere elbette ki teşekkürlerimizi, takdirlerimizi sunuyoruz. Ama Kahramanmaraş'ta bisikletçiliğin yaygınlaşmasında emeği olan on iki Şubat Belediye Başkanımız Hanifi Mahçiçek Bey'e de burada teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çünkü ilimize dokuz kilometre uzunluğunda bir bisiklet parkuru kazandırmış ve oradaki yedi yüz bisikletle gençlerimiz yaşlarına başlarına göre her gün, yılın her günü bisikletle alakalı eğitimlerine devam ettiler. Bugün bu yarışmanın bu şekilde güzel geçmesinde elbette ki bu parkürümüzün, bu parkürümüze katkı sunan Hanifi Bey Başkanımızın emekleri vardır.